Merhaba arkadaşlar, ben bugün paralarımı sayıp yarın kendime oyuncak alacağım.
Kumparanı açıyor musun?
Ehe.
Aç bakalım. Bu arada hepinize merhaba güzel arkadaşlarımız. Andria bugün kumparasını, kapısını açıyor. Çünkü dop dolu oldu ya.
Bir şey söyleyeyim.
O paralarla şey kendisine oyuncak falan alıyor.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
O, o önceki video var ya.
Hı hı.
Ondaki para atıyorum kumbarama.
Evet.
O gibi bir sürü param var. Artık bir sürü.
Tamam canım.
Artık onlar değil ki.
Ama öyle değil ki.
Nasıl?
Onu çevirmen lazım.
Ama çok.
Açmak için. Ben sana yardım edeyim.
Tamam.
Çok sert.
Evet.
Açtın mi anneciğim?
Evet, açtım ben.
Şimdi güzel arkadaşlarımız Andria'nın kumbaranın kapısını açtı. Oo, ne kadar paran var Andria, zenginsin ya.
Biraz böyle.
Biraz da bana para borç ver.
<laughs>
Oo, Andria çok fazla paran var. Oo, bozuk para var. Oo, büyük para var. Oo, Andria çok paran var anneciğim.
Oo.
Güzel arkadaşlar, görüyor musunuz ne kadar paraları var Andria?
Oo. Sonra da sayacağız.
Hı hı.
Değil mi? Sayacağız.
Yok, saymaya gerek yok anneciğim.
Niye? Niye say?
Sadece çıkart. Ondan sonra birleştiririz. Birlikteleriz.
Hayır, ben sayım ama, ama saymamız lazım ki bakalım kaç tane.
Ondan sonra oyuncak almaya gidersin. Tamam mı anneciğim?
Yarın hem de.
Hı hı.
Orada mikser alacağım, orada şey alacağım.
Oyuncak mikser alacak mısın? Evet.
Evet, orada orada şey alacağım.
Oo, bu çok fazla bir para Andria.
Aa, onu babam verdi galiba.
Evet, hepsini babam vermiş Andria.
Bazılarını sen.
Evet, ben de vermişim. Hmm, ne kadar para çıkartıyorsun onun içinden. Kumbara iyice şişmiş. Senin paraların onun içinden çıkarıyorsun ya.
Ha?
Oo, efendim anneciğim.
Anne, bunun niye gözleri şey olmuyor?
O öyle duruyor anneciğim.
Niye?
Mavi renk gözlü. Oo, bitti mi?
Bitti galiba.
Şimdi güzel arkadaşlarımız Andria bütün paralarını çıkarttı.
Şimdi sayacağım. Bir, bir, bu, bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü.
Onları birleştiriyor ya. Hmm. Oyuncak falan için kendisine alacak.
Anne sayacağım. Bu üçüncü, bu dördüncü, bu beşinci, bu altıncı, bu yedinci, bu sekizinci, bu dokuzuncu, bu da on. On birinci, on ikinci, on üçüncü, on dördüncü, on beşinci, on altıncı.
Ama anneciğim çok fazla bir paraların oldu.
On altı, Bu on altı.
Yok yok öyle saymak olmaz ya anneciğim, yanlış yapıyorsun.
Bu on altı. Sen sayalım.
Şimdi ben sayıyorum, ondan sonra
Bu, bun, bunları sen say, bunları ben sayayım.
tamam, yarın almaya gidiyoruz. Şimdi arkadaşlarımızla bir bay bay yap.
Bay bay arkadaşlar, bu videomdan bu kadar olsun.
Görüşmek üzere güzel arkadaşlarımız. Hiç unutmayın, biz sizi çok seviyoruz. Lütfen kanalımıza abone olun. Güzel güzel videolar çekiyoruz. Güzel bir yerlere gidiyoruz. Çok mutlu oluruz, mutlu oluruz. Çünkü siz bizim güzel arkadaşlarımızsınız. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.